Merhabalar sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. <clears throat> Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin diye dileklerimle 15-31 Mart aralığı balık burcu yorumumuza başlayalım canlarım. Balık burçları su grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Neptün'dür. Renkleri mavi, yeşil, gri. Metalleri platin ve kalaydır. Balık burçları su gruplarının en merhametli, en sakin, en böyle relax diyelim burçlarıdır arkadaşlar. Balık burçları her konuda ılımlı burçlardır ama aşırı derecede hayalperest ve duygusal burçlardır. Kesinlikle mantıklarıyla hareket etmezler. Akıllı ve sezgileri güçlü, kuvvetli burçlardır balık burçları. Balıkları çok seviyorum. Çok da iyi anlaşırım. Balık çok merhametlidir. Balık aşırı derecede duygusaldır. Balık burçları <clears throat> tıpkı ikizler ve terazi burçları gibi ikilemde kalan burçlardır. Karar vermekte zorlanan burçlardır arkadaşlar. Genellikle kıskanç burçlardır. Gereksiz kıskançlık yapan burçlar değil, kıskanç burçlardır ama kesinlikle takıntı yapabilen burçlardır. Sevdikleri zaman çok sağlam severler. Çok sık sık partner değiştiren burçlar değil, sadık burçlardır arkadaşlar. Evet, balık burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Su grupları yengeç, balık, akreple olumludur. Toprak grupları boğa, başak, oğlakla olumludur. Ateş gruplarından Koç burcu ile olumsuzdur. Aslan, Koç, Aslan, Yay burcu ile kısmen olumsuzluk yaşayabilir. Hava grupları ile de kısmen olumsuzluk yaşayabilir. Ama ben her zaman söylüyorum, yükselen burçlarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Yükselen burçlar mesela diyelim ki burcu hani Aslan burcu olsun. Diyelim ki Aslan'da anlaşamıyor ya balık burcu. Burcu Aslan ise yükselen burcu o boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrepse kesinlikle anlaşabilirsiniz. Onun için diyorum ki her zaman yükselen burcumuzu da dikkat edelim. Yükselen burcunuzu da izleyin arkadaşlar. Ortak bir karara varın. Yükselen burcunuzu öğrenmek için tabii ki doğum tarihinizi, yıl, ay, gün, doğum yeriniz ve doğum saatinizi bana gönderin. Tam gönderin bilgilerinizi canlarım. Şimdi bir genel açılım yapalım. Birkaç kartla sonra detaylı açılım yapacağım sevgili balıklar. Bu arada kampanyam, indirim kampanyam, %50 indirim kampanyam abonelerime özel. Mart ayı sonuna kadar da devam ettirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ulaşmak isterseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. 2, 4, 5, 6. Bir bakalım genel durum nedir balıklarda? Genel olarak biraz balık burçlarını tempolu ve kargaşalı bir dönemden geçtiğinden bahsediyor. Ama bu dönem içerisinde toparlanma süreci veriyor. Kuvvetlenme ve güçten bahsediyor. Bu işle alakalı gücünüz ve kuvvetinizi toplayacağınızdan, yeniliklere açık olduğunuzdan bahsediyor kartlar. Aşk ve ilişkiden yana biraz üzgün olduğunuzu gösteriyor. Değişiklikler olacağından bahsediyor. Tempolu bir iş dönemi, yine diyorum ikilemde kalacağınız bir şeylerden, yani karar aşamasında kalmanız için, yani karar vermekte zorlanacağınız bir şeylerin olabileceğinden bahsediyor kartlar. Evlilik teklifi, çıkma teklifi alabilirsiniz sevgili balıklar. Genel durumu kötü göstermedi kartlar arkadaşlar. Genel durumda ciddi hiçbir sıkıntı yok. Biraz aşktan yana sıkıntılı gösteriyor. Biraz da balık burcunu, sanki balık burcunu işte, toplum içerisinde böyle çekemeyen insanların olduğu ve iş yerinde ona huzursuzluk veren birkaç, yani balık burcuyla uğraşan birkaç kişinin olduğundan bahsediyor kartlar. Merak etmeyin, bu sıkıntıdan sıyrılıp çıkacağınızı gösteriyor. Haklı olan kişi tabii ki sizsiniz. Uğraşanların ortaya çıkacağından bahsediyor kartlar. Yani arkanızdan dönen bir şeylerin ortaya çıkıp açık vereceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi arkadaşlar balık burcuyla ilgili aşk bakacağız. Bakalım 15-31 Mart aralığında aşktan yana balık burçlarını neler bekliyor? Kart kendini attı. Bir onu alayım ben. Evet. Güzel bir karttır. Atan kartlar her zaman güzel bir mesaj verir biliyorsunuz. Bakalım aşktan yana balık burçlarının hayatında yükseleni balık, ay burcu balık ve 2, 4, 6 burcu balık olan arkadaşlar için açılım yapıyorum. Evet. Şimdi bir açayım bunları da. Şimdi arkadaşlar balık burçlarının güzel, çok mükemmel olacak olan görüşlerden bahsediyor kartlar. Tamam, aşktan yana biraz sıkıntı yaşamış, çok emek sarf etmiş, çok üzülmüş olarak gösteriyor balık burcunu arkadaşlar. Ama gerçekten bu sıkıntının ve bu üzüntünün geçeceğinden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar ayın 14'ünden itibaren 14'ünden 15, 14, 15'inden sonraki dönem içerisinde balık burçlarının hayatındaki olası olacak değişikliklerden bahsediyor kartlar. Hangi burçla ilgili? Boğa, Başak, Oğlak, yükselen de Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Ve Koç, Aslan, Yay, yükselen de Koç, Aslan, Yay olan partnerlerinizle aranızda olan sıkıntıların gideceğini, kesinlikle görüşeceğinizi ve barıştan bahsediyor.
Bu burçlarla sıkıntı yaşayan balıklardan bahsediyorum. Yalnız olan balıklara ise Boğa, Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay burcundan yeni bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir çıkma teklifi ve yeni partner göstericisi var burada. Yeni partner gösteriyor. Şimdi ciddi şekilde bir değişim olacağını gösteriyor. Değişim ve dönüşüm ne zamana denk getiriyor? Ayın ikinci yarısından sonra. Ayın 20'sinden sonraki süreç içerisinde uzun zamandır çok ciddi şekilde emek sarf eden balık burcu ve partneriyle sıkıntıları geçiştirmeye çalışan veya yani çok yorulan, bu ilişkide çok emek sarf eden ve yorulan balık burcunu kesinlikle bu partneri tarafından bir teklif, bir isteme, nişan, evlilik teklifi olabilir. Çıkan kartların ağırlıklı kartlar hangi kartlardır desem kesinlikle toprak, Boğa, Başak, Oğlak'tan bahsediyor arkadaşlar ve Koç, Aslan, Yay'dan bahsediyor. Zaman ne zamanı gösteriyor? Tabii ki de bu aydan bahsediyor. İlkbaharı gösteriyor. İlkbaharın şimdi bu kişilerden alacağınız teklif veya bir karşılaşmayı an itibariyle ayın 20'sinden sonraki süre içerisinde teklif alabileceğinizi gösteriyor ve bu ilişkinin ilkbahara kadar olan süreç içerisinde adı konacağından bahsediyor kartlar. Muazzam teklifler ve muazzam kartlar çıkıyor. Şimdi özellikle toprak ağırlıklı gösteriyor kartlar. Boğa, Başak, Oğlak diyor arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak ve Koç, Aslan, Yay'dan bahsediyor kartlar. Teklifin o kişilerden geleceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi Balık burcu gerçekten gücünü kuvvetini toparlama aşamasında gösteriyor. Çünkü duygusal olarak aşırı şekilde yıprandığını gösteriyor kartlar. Yani bu ilişki artık Balık burcunu çok yormuş ama bu ilişkinin kesinlikle son bulacağı dönem, yani bu ilişkideki problemin son bulacağı dönemi arkadaşlar ayın 20-22'si, bu dönemden sonraki süreci içerisindeki zaman dilimini gösteriyor. Evlilikte ve ilişkide olan dengesizlikleri, problemleri kesinlikle dengeleyeceğinizi ve rahata kavuşacağınızı, aşktan yana ciddi bir değişim olacağından bahsediyor kartlar. Partnerinizle aranızda olan bu soğukluğun son bulacağını gösteriyor kartlar. Hava grupları İkizler, Kova, Terazi, yükselende İkizler, Kova, Terazi burcu ile alakalı balık burçlarını arasındaki soğukluk ve mesafeden bahsediyor kartlar. Bu soğukluk ve mesafenin son bulacağını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada kesinlikle görüş ve yeni başlangıçlardan, Beraberliği olan arkadaşlarımız var ise kesinlikle bu ilişkinin adını koyma gibi, ilişkimizi artık açıklayabiliriz gibi kararlar alacağından bahsediyor Balık burcunun aşk hayatında. Şimdi birkaç kart daha çıkarmak istiyorum. Kesinlikle başarıdan bahsediyor. Hiçbir şekilde negatif bir kart çıkarmadı. Sadece Başak burçlarıyla ciddi sıkıntılı gösterdi. Başak Burcu, toprak gruplardan Başak Burcu ile alakalı sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Ama bu sıkıntı ile alakalı da ayın 24'ündeki sonraki süre içerisinde, yani Mart ayının 24'ünden sonraki süre içerisindeki barıştan bahsediyor kesinlikle. Ortamın yumuşayacağını gösteriyor. Teklifin karşı taraftan geleceğinden bahsediyor kartlar. Evet, bir üç kart daha çıkarmak istiyorum. Evet. Balığı şu an itibariyle özellikle toprak gruplarıyla ve su gruplarıyla, Boğa, Başak, Oğlak'la, yani bu dönemden bahsediyorum ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak'ta olabilir. Yengeç, Balık, Akrep ve yükselen de Yengeç, Balık olan, Akrep olan arkadaşlar arasındaki bir küslük ve bir sıkıntıdan bahsediyor. Sanki kapılarını ona kapatmış gibi bir ilişki durumundan bahsediyor ama kesinlikle böyle değil sevgili balık. Karşı tarafında sizi düşündüğünü gösteriyor. Kartlar karşı tarafı da çok üzgün gösteriyor. Kesin kararlıdır. Bu ilişkinizdeki bu soğukluğun ve bu problemin kalkacağından bahsediyor kart ayın 24'ünden sonraki süre içerisinde. Güzel çıktı arkadaşlar. Gerçekten muazzam çıktı. Şimdi balık burçları iş ve maddiyat bakalım. Bakalım kariyerle alakalı ne gibi değişiklikler olacak canlarım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Video izlemelerim çok oluyor. Abone sayım az. İzleyen arkadaşlar lütfen, biz buraya bir emek sarf ediyoruz. Sizden giden veya size zarar verecek bir şey yok burada. Sadece abone olmanız gerekiyor. Çünkü emek sarf ediyoruz. Gece saat 3 ben video çekiyorum. Neden? Çünkü sessizlik olsun, rahat dinlensin diye, kaliteli bir video çıkartayım diye size. Lütfen siz de bunun karşılığı olarak abone olursanız, videolarımı izledikten sonra beğenirseniz, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok sevinirim. 2, 4, 6, 7. Çok güzel. Bir bakalım maddiyat ve işte neler olacak sevgili balıklar. Bu arada rüya yorumlarınızı da bana videoların alt kısmında yorumlarda atabilirsiniz. Tabii ki hepinizin yorumlarını cevaplıyorum canlarım.
Şimdi arkadaşlar balık burçlarına olası olan bir haksızlıktan, bir adaletsizlikten bahsediyor kartlar. Yani bu balık burcunun çevredeki çekemeyen kişilerin olduğu, özellikle iş çevresindeki balık burcuyla uğraşan arkadaşlardan bahsediyor. Balık burcu tam gaz çalışmaya devam diyor. 2, 4, 6 çok ciddi şekilde emek sarf ediyor balık. Yeni başlangıçlar, yeni işler, mahkemesi olan balık burçları kesinlikle başarı ve zaferin sizden yana olacağını gösteriyor kartlar. <clears throat> Yeni başlangıçlar var mı? Var tabii ki. Biraz balık burcunun maddi olarak çok para dağıttığını gösteriyor kartlar. Maddi sıkıntı yaşayabilirler, çalışıyorlar sanki ay sonuna para yetmiyormuş gibi bir sıkıntıları var. Biraz harcamalarınıza dikkat etmenizle ilgili kartlar uyarı veriyor. Sevgili balık burçları, kesinlikle ayın 20'sinden sonraki süre içerisinde hayatınızdaki iş anlamında tabii maddiyat ve kariyer anlamında çok ciddi değişiklikler olacağını gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar 22'sinden sonra süre içerisinde yatırım yapabilirsiniz. Ev almak, satmak, arabadır. Parayla ilgili bütün işlerinizi ayın 22'sinden sonra yaparsanız çok daha verimli olacağından bahsediyor kartlar. Yeni iş başvurusu yapmak isteyen arkadaşlar veya yapmış olan arkadaşlar kesinlikle ayın ikinci yarısından sonraki süre içerisinde iş tekliflerinin geleceğinden bahsediyor. Çok aktif bir iş rejimine geçeceğinizi gösteriyor. Çok ağırlıklı çalışma döneminin başlayacağından bahsediyor. Yeni teklifler, yeni anlaşmalar, yeni iş başvuruları, yeni imzalardan bahsediyor kartlar. Her türlü iş ve maddiyatla alakalı kesinlikle ayın ikinci yarısından sonraki süre içerisindeki ciddi değişikliklerden bahsediyor kartlar sevgili balık burçları. Ortak yatırım yapmak isteyen balıklar. Ağırlıklı burada toprak kartları ve ateş kartları çok aktif gösteriyor. Toprak ve ateş kartlarını size yardımcı olacak toprak ve ateş burçlarından bahsediyor. Yenge, Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak, Oğlak balık burçlarını tekliflerde ve ortak ilişkilerde, ortak yatırımlarda, iş anlaşmalarında kesinlikle olumludur diyor kartlar. Şimdi uzun süredir emek sarf ettiğiniz işle alakalı verimli dönemi dediğim gibi ayın ikinci yarısından sonra göreceksiniz. Ve yeni tekliflere açık olan balık burçlarına kesinlikle tekliflerin geleceğinden bahsediyor kartlar. Çok olumlu gösterdi. Bu taraftan beklediğiniz bir haksızlık ve adaletle ilgili, hani mahkemeniz olabilir, bu bir tazminat davası, parayla ilgili bir veya mirasla ilgili bir Davadan bahsediyor kartlar. Kesinlikle buradan gelecek mükemmel bir haberin olacağını gösteriyor. Mahkemesi olan balık burçları zaferi sizden yana gösteriyor. Zaten bu konuda rahat olduğunuzdan bahsediyor sevgili balıklar. Şimdi birkaç kartı çıkarmak istiyorum. Bir bakalım. Çok güzel teklifler, çok güzel başarılar ve kesinlikle güçleneceğiniz bir dönemden bahsediyor sevgili balık burçları. İkilemde kalmayın lütfen. İkilemde bir karar vermekten zorlanacağınız bir dönemi gösteriyor ve iş değişiminde veya şehir, yer, ev değişimi olacağını gösteriyor. Kesinlikle yeni tekliflerle beraber bu teklifleri seçim aşamasında olacağınızı, ikilemde kalacağınızı gösteriyor. Ama kesinlikle karar vermeniz lazım diyor. Haklı bir şekilde karar verirseniz iki tane güzel teklifiniz var. Düşünün ve karar verin. Bu eski işimde mi kalayım, yeni iş veya eski yaptığım yerde mi kalayım, yeni mi? Kesinlikle yenilikten bahsediyor kartlar. Yeni yapılacak işlerin, yeni tekliflerin, yeni değişimlerin, şehir değişimi, yer değişimi, bunun ikileme bırakmamanız gerektiğini söylüyor. Kesinlikle olumludur diyor. Değişiminizi yapabilirsiniz diyor. Korkulacak ve bekletilecek hiçbir şeyin olmadığını gösteriyor kartlar. Harikulade rahatlık kartı çıkartıyor. Hiç beklemeyin. Gerçekten muazzam çıktı. Bir tane negatif kart çıkarmadı. Birbirinden güzel ve birbirinden iddialı kartları çıkardı sevgili balıklar. Sıkıntınızın son bulacağından bahsediyor. Maddi anlamda kesinlikle rahatlayacağınızı gösteriyor sevgili balıklar. Teklifler var. Muazzam teklifler var. Birkaç tane de sağlıkla ilgili çıkartacağım. Paradan yana biraz üzüntü yaşıyor balık burçları. Kesinlikle kuruntu yapıyor balıklar. Ciddi bir sağlık sorunu görmüyorum ama duygusal olarak duygusal hayatlarındaki sıkıntı ve ihanet demeyelim de kötü düşünceler, yani negatif düşünceler balık burcunu biraz sıkmış olarak gösteriyor. Ruhsal sıkıntıdan bahsediyor. Bir de bir kemik problemi olabilir. Ama geçici bir durumdur. Kesinlikle kalıcı bir sağlık problemi görmüyorum. Muazzam kartlar çıkardı. Çok iddialı kartlar. Lütfen hayatınıza gelmiş olan ve gelecek olan yenilikleri kabul etmeniz ve bu yeniliklere adım atmanız gerektiğiyle ilgili kart <clears throat> uyarı veriyor. Çünkü kararsız kaldığınızı gösteriyor kartlar. Yeniliklere kapalı olduğunuzu ama kesinlikle adım atmanız gerektiğinden bahsediyor. Tekliflere açık olun. Muazzam teklifleriniz var. Bütün gücünüzü toplayarak tam gaz ileri diyor kartlar. Gerçekten çok muazzam kartlar çıkardı. Adımınızı atmanız gerekiyor diyor. Bekleme diyor, yani eski yerinde kalma diyor. Yeniliklere başla diyor kartlar.
Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi seviyorum.